Bir video soru vardı. O soruyu hatırlayalım ve sözü hocamıza bırakalım.
Hocam iyi akşamlar, hayırlı Ramazanlar. Ben oruç tutmuyorum namaz kılmayı bilmediğim için. Günah işliyor muyum acaba? Hayırlı iftarlar diliyorum. Allah'a emanet olun.
Bu kadar düzgün konuşan birisi keşke böyle dememeliydi. Son derece bakın, diksiyon düzgün, son derece güzel konuşuyor bu kardeşimiz ama namaz, oruç Müslümanlara farz olmayınca olmaz bir kulluk görevidir. Madem namazı kılmıyorum, orucu da tutmayayım. Femen ya'mel miskale zerratin hayran yara ve men ya'mel miskale zerratin şerran yara. Zerre kadar hayır işleyen mükafatını, şer işleyen de karşılığını görür. Bari namazı kılmıyorum, orucu da tutmayayım, o da büsbütün yanlış. E, bir de şu ayeti kerimeye bakın. Yani bir kısım insanlar var ki onlar lehum kulubun la yefkahune biha. Kalpleri var, düşünmez. Gözleri var, görmez. Kulakları var, duymaz. Ulaike kel enam. Onlar hayvanlar gibidir.
Ya.
Hayır, hayır. Bel hum edal. Daha da aşağıdırlar. Aman ya Rabbi. Yani şu ayetin tasvir ettiği durumda olmayı kendimiz kabullenebilir miyiz? Öyle olunca aklımızı başımıza alalım. Bakın işte şuradaki mezar taşlarını görüyor muyuz?
Ya.
Onlar ne diyor? Ya nazıran bi kabri ve mütefekkiren bi emri. Ey kabrime bakan ve beni düşünen kişi, dün ben senin gibiydim. Yarın sen de benim gibi olacaksın. Garantimiz var mı? Gelecek yılın Ramazanına kadar hayatta olacağımıza aklımızı başımıza alalım. Yani bu ömrümüzün altın değerindeki günleri kaçırmayalım. Çünkü hesapta bunlar da var. Ömrünü nerede geçirdin? Gençliği nerede geçirdin? Ne öğrendin? Öğrendiğinle ne yaptın? Niye öğrenmedin? Niye yapmadın? Ahirette rüsvaylık. Abdülkadir Geylani Hazretleri diyor ki, Kabe'nin önünde yüzünü yere koymuş, ağlıyor, dua ediyor. Ya Rabbi, mahşer günü Abdülkadir kuluna azap edeceksen et. Ama bir dileğim var. Gözlerimi kör olarak yarat da, yani Abdülkadir'in şu günahı var, bu günahı var diye ifşa ve ilan edilirken dostlarımı görüp de mahcup olmayayım.
Allah Allah, Allah Allah.
Dostlarımın arasında mahcup olmayayım. Abdülkadir Geylani gibi bir insan böyle dua ediyor. Hanım kardeşimiz, gel aklımıza başımıza alalım.
Yani e, acaba Rabbim huzuruna mı kabul etmiyor beni diye gelin bir de olayı bu tarzda düşünelim. Ben niye namaz kılmıyorum? Niye oruç tutmuyorum? Müslümanlara farzdır bu. Müslüman olmayanlara değil. Evet, onlar rahat. Müslüman olmayan oruç da tutmayabilir, namaz da kılmayabilir. Ama ben e, Müslüman oğlu Müslümanım. Öyleyse bana olmayınca olmaz bir kulluk görevidir bu. Ee, evet, kardeşimize bunu tavsiye ediyoruz efendim.
Demesi lazım, icap eder. Hocam namaz kılmayı bilmiyorum. Hani oruç tutacağım ama demek ki oruç tuttuğuma göre namaz da kılmalıyım. Bir eksik olacağı için oruç tutmayayım. Yani bu düşünceyle belki tutmuyor.
İşte öğrenmemiz son derece kolay. Yeter ki biz öğrenmeyi arzu edelim. Öğrenmemiz son derece kolay ama bugünkü bu teknolojik imkanlardan, televizyonlardan ama yani bulunduğu hanımefendinin bulunduğu yerde ya ilçe müftülüğü vardır ya il müftülüğü var, oraya uğrasın.
Mutlaka, mutlaka yardım alabilir.
Yani bak devletimiz parasız kitap veriyor ya. Parasız ilmihal kitabı veriyor yani. Oradan öğrenebiliriz yani.
Peki hocam şunu sorayım size. Namaz kılmayanların ama oruç tutanların tuttukları oruçlar kabul olmuyor mu? Yani bu soruya göre.
Yok efendim, o biraz önce ayet okudum. Femen ya'mel miskale zerretin hayran yara. Hayır işleyen karşılığını görür, şer işleyen de onun karşılığını görür. Yani oruç tuttum, onun sevabı ayrı, namaz kılmadım, onun hesabı ayrı.
Evet. Peki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.